Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 9 Mayıs 2021 Pazar. Koç Burcu Yorumu. Keşif ve macera duygunuz yüksek ve bunu paylaşmak isteyebilirsiniz. Kendinizi biraz daha rahat ve iyimser hissedebilirsiniz. Uzaklardaki kişilerin dikkatini çekebilirsiniz. Boğa Burcu Yorumu. Ortak maddi konular, yatırım ve alım-satım işleriyle ilgilenebilirsiniz. Ortak işleri görüşebilirsiniz. Ancak duygusal strese neden olabilecek durumlardan, ortamlardan kaçınmaya çalışmalısınız. İkizler Burcu Yorumu. İkili ilişkiler, görüşmeler ve temaslar açısından verimli ve hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Evlilik, ortaklık konuları gündeminizde olurken ilişkinizde dengeli, uyumlu bir birlikteliğin peşinde olabilirsiniz. Yengeç Burcu Yorumu. Günlük işleriniz detay ve hesap gerektiren konular bugün zamanınızı alabilir. Çalışkan, üretken yönlerinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Kuruntu ve evhamları bir kenara bırakmaya çalışmalısınız. Aslan Burcu Yorumu. Aşk konusunda heyecan ve tutkularınızı gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Yüreğinizin sesini daha çok dinleyebilirsiniz. Sevdiklerinize ve sevdiğiniz konulara daha çok zaman ayırabilirsiniz. Başak Burcu Yorumu. Ev ve aileye ilişkin konular gündeminize gelirken çalışkan ve üretken bir gündesiniz. Geçmişe ilişkin konuları irdelemek isterken hatıralar, yaşantılar daha çok gündeminize gelebilir. Terazi Burcu Yorumu. Gökyüzü özel hayatınızı ve iş yaşamınızı birbirinize karıştırmanın akıllıca olmadığını söylüyor sizlere. Önceliklerinin ne olması gerektiğini biliyorsunuz, dikkatli olun. Kalbinizin sesini dinlerken gözlerinizi duygusal hayatınızdan başka her şeye kör kılmamalı, tavsiyeleri görmezden gelmemelisiniz. Dengeleri korumanız gereken bir gündesiniz. Akrep Burcu Yorumu. Maddi konularda hareketli bir gün geçirirken sahip olduklarınızı daha iyi değerlendirmek isteyebilirsiniz. Cömert yanlarınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Keyif için harcamalar söz konusu olabilir. Yay Burcu Yorumu. Bugün parasal konularda risk almamalısınız. Yaratıcılığınızı işinizi büyütmek ve daha iyi bir performans sergilemek için kullanmalısınız. Ailevi konularda ise adil olmalı, haksız söylemlerde bulunmamalısınız. Özel yaşamınızda ise biraz daha anlayışlı olup söyleyen değil dinleyen taraf olmalısınız.
Oğlak Burcu Yorumu. Müdahaleniz dışı gelişmeler gündeme gelirken dalgınlık, ihmal ve unutkanlığa daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Kendinizi geri çekebilir, pasif izleyici bir tutum sergileyebilirsiniz. Kova Burcu Yorumu. Sosyal yönden hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla görüşmekten, düşünce ve fikirlerinizi paylaşmaktan keyif alabilirsiniz. Geleceğe biraz daha pozitif bakabileceğiniz bir gün olabilir. Balık Burcu Yorumu. Duygularınızı dışa vurmaktan çekinmeyeceğiniz bir gündesiniz. Adımlarınız, girişimleriniz başkaları tarafından görülebilir, fark edilebilirsiniz. Başarılarınızla takdir görebileceğiniz bir gün olabilir.
Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Sizler de burcunuz ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük burç yorumlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.